Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sifu Kaiba ve bugün Cyclops oynayacağım. Meta dışı serimize devam edelim dedim. Meta dışı karakterleri çekmeyi seviyorum arkadaşlar. Çünkü metadaki karakterleri bir türlü alamıyorsunuz. İnsanlardan sıra gelmiyor. Bari meta dışı çekelim. Nasıl olduklarını, hangi durumda olduklarına bakalım dedim. En azından size de fikir vermiş olurum. Cyclops da bunlardan biri. Neredeyse dereceli maçlarda hiç arkadaşlar, yani %1 bile değil, hiç görmedim. Mystic'te bir kere bile alan görmedim. Ondan önceki yani efsanede falan da görmedim. Hani Epic'te büyük ustada durum ne bilmiyorum ama ben görmedim arkadaşlar. Katiyen almıyorlar. Bakalım durumu nasıl? Gerçekten almadıkları kadar kötü mü? Bu arada support oynayabilirim şu an. Bakayım. Evet, çok güzel. Neyse, ben support oynuyorum ADC'nin yanında. Destek oynayacağım arkadaşlar. O yüzden baskını alıyorum. Çünkü yine pick ekranındayken, klasik oyun bu arada. Yine pick ekranındayken saçma sapan hareketler yaptılar. Solo pickledim. Solo seçtiler. Mid pickledim. Mid seçtiler. Ben yine gıcık oldum her şeye. Hemen şunu açıyorum. Bu arada aferin aferin Van Van. Gerçekten sana aferin. Çıksaydı o şeyden çok tilt olur giderdim ya. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. GG. İsteyerek almadım da. Üzüldüm ya şu an. Yapmak istemiyordum böyle bir hareket. Neyse. Devam. Yuzong'u nasıl keseceğiz? Güçlü bir karakter. Of lan, hasara bak lan. Cyclops. Manaya yönelik bu ilk çıkarım destek olduğumuz için. Mesela ilk şeyi botunu alabiliriz arkadaşlar. Ha, şunu alacağız ilk başta. Evet tamam, bu her zaman bottan daha iyi olur. Botu da ete vurmak için büyü nüfuzu alacağım. Oğlum karakterin hasarı gerçekten çok iyi ya. Bilmiyorum. Mekanik olmadığı için oynamıyorlar büyük ihtimalle. Şey gibi aynı. Jawhead gibi. Jawhead'in Q skill ile W, bunun da W skill işte arkadaşlar. Oo, gözlerimiz kanadı. Valir geldi. Beni sal abi, beni sal, beni sal, beni sal. Van Van öldü orada ya. Çıkışı yok onun. Aa, çıktı lan valla. He, asıl olay burada çünkü. Midimiz uyuyor. Uyumaya devam. Ben de öleceğim.
Hayır çünkü adamlar yukarıda iki kişi oynadıkları için bizimkiler. Oyunun şirazesi kaydı yani. Mide de bir şey diyemiyorum. Adam haklı yani şu an nasıl? Desteksiz tek başına nasıl gelsin ki? İyi bari oradan aldı en azından. Ya midde bu durumda çok kaldığım için adamı şu an anlayabiliyorum yani ne durum. Lan oğlum nereye ya? Saçma sapan atıyor bazen oto şekilde. Çok tilt oluyorum. Yani var ya support oynuyorum ya. Şu güzelim karakteri midde oynamak dururken support oynuyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Gel gel gel. Şu Yuzong'u bir kesersek bizi daha durdurabileceklerini sanmıyorum ya. Buradan bir almamız lazım ama kill. Yukarıdakiler herhalde 4-5 yıl önce falan oynuyorlardı oyunu. En son orada kalmışlar herhalde. Vaman takip edeceğim mi? Kral. Etmemeyi tercih ediyor. Eyvallah. Neyse onu aldı bari. Güzel. Abi yine bakın. İstediğim gibi oynayamıyorum. Ben niye bu oyunda hep sıkıntı çekmek zorundayım? Mobile Legends kendine gel ya. Allah Allah. Ulan solo gösteriyorum. Solo videosu çekerim diyorum. Solo kilitliyor. Mid gösteriyorum. Mid videosu çekerim diyorum. Mid kilitliyor. Hey Allah'ım ya Rabbim. Hey Allah'ım ya Rabbim. Tilt ya. Şu oyun kadar tilti yok ya. Dereceli gireyim diyorum bu sefer. Dereceli de karakter denettirmiyorlar. Haklı olarak. Bir Cyclops alsam yani yemediğim küfür kalmaz arkadaşlar. Çok güzel. Kagura da ölür orada büyük ihtimalle. Gerçekten başarılı bir Johnson'ımız var. Midi kaybettirdi adam ya. Böyle bir şey yok. Safi zarar. Safi. Ben bu arada midde Cyclops çok güzel oynardım ya. Ah be, ah be. Evet, Johnson'ın sesi. Çıkıyor bakalım yine yola. Ona kaldı ya. Bastım ki yavaşlıktan kurtulayım diye.
İyi vurdum, iyi vurdum. Devam. Lance'ye dikkat. Lan öyle bir yerde stun attı ki adamın koşu yoluna atmıştım skill'i. Ama bana kaldı. Güzel. Çünkü zaten oyun sonuna doğru supportluktan çıkacağım için. Oğlum. Fena güçlü değil mi ya şu? Güzel. Onu da alır mı? Ah, gaza geldi. O skill'e erken bastı. Gaza gelmiş bulundu bakalım. Orada. 1-3-4 ne abi? Bunlar ne? Nasıl skorlar bunlar be? Nefret ediyorum şu işten ha, support oynamak işinden. Hadi. Gidelim hadi lan. Ya çocuk Allah seni kahretmesin ya. Oğlum dümdüz yolda gitti, köşeye çarptı ya. Gerçekten yani. <laughs> Şirazeniz mi kaydı abi, ben anlamıyorum ya. Kaç kaç kaç. Hayatımızı mahveder o, kaç. Nasıl can çalıyor? Nasıl can çalıyor? Oy oy. Gerçekten yani nasıl can çalıyor bu? Nasıl? Valir var orada, çık. Çık çık çık. Tamam, Valir'e vurdum. Abi aman. Aman diyeyim abi. Valir bana gelecek mi? Bir canla kaçan Valir. Ben de bir canla kaçıyorum gerçi. Şu kule bir düşse güzel olur. Bir tık canım olsa gidip ulti atacağım da. Bak lan, bak lan, hareketleri kes lan. Peki support Cyclops iş yapar mı diye açacağız bu videoyu yani, anlaşıldı. Destek Cyclops. Mikrofonu açık değil, sesim geliyor mu diye. <laughs> Burada Van Van'a yardım edelim. Yani arkadaşlar ben de artık çok ciddiye almamaya başladım oyunu ya açıkçası, hani öyle söyleyeyim size. Ben de artık Trevor'ı oynuyorum yani. Ne kalırsa. Zaten ne kalırsa oynarım da her zaman. Şöyle hani artık yenilsem de yensem de üzülmüyorum. Yani yenilsem üzülmüyorum, yensem çok sevinmiyorum hani. O yüzden bence bu en iyisi. Siz de böyle yapın. Milleti durduk yere küfür etmeyin arkadaşlar. Kimsenin ahını almayın ya. Hiç gerek yok. Bir oyun için değer mi sizce? Bence değmez. Ben öldüm mesela şu an.
Harika. Kagura oradaydı sandım ama bir anda yok oldu. Nereye gittiyse. Lan TF'yi gösteriyor. Yuzong'u izle. Oo, Kagura güzel. Tamam. Aldık ya, zaten bu oyun bizde. Yalnız mid oynasaydım bu arada var ya, mid oynasam parçalardım ya. Cyclops bu arada güçlü karakter arkadaşlar. Hani meta dışı olmasının sebebi ne gerçekten bilmiyorum yani. Gerçekten güçlü karakter. Çok nerf yedi. Nerf yemiş olmasına rağmen hala çok güçlü bir karakter. Peki bir ara bir videomuz yok mu? Full fani hatıratlı büyücü bir karakter. Vexene olabilir mesela. Full fani hatırat. Ya da 3 tane de olabilir yani. Güzel bir challenge olabilir. Acaba diyorum baskını satsam mı? Yok ya, gerek yok. Kalsın. Kalsın. İyi gidiyoruz zaten şu an. Can çalmanın yerine ama şunu çıkalım. Hayır, bu değil tabii ki de. Bunu çıkalım. Yakalım abi, yakmak önemli ya. Öldü öldü. Tam benim hakkımdı zaten. Kagura kötü oynadı çünkü orayı. Gel bakalım Kerry. Oo, tek attı Kerry. Hayda, ne güzel vuruyor lan Kerry, değil mi? Lap lap vuruyor kaymak gibi. Yuzong abi. Bir ara bilmiyorum, ben de oynamak istiyorum Yuzong yani. Ama ben şeye bekletiyorum ya. Paramı ya Benedetta'yı alacağım yeni gelecek olan ya da Khalid'i alacağım. Onların çıkmasını bekliyorum. Yani Yuzong tam benlik bir karakter değil. Evet, Kagura. Ama gerçekten Yuzong böyle TF'de çok kalıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim yani. Hani şey karakter seviyorsanız gir çık değil de daha çok böyle TF'nin tam ana hattını oluşturan bir karakter istiyorsanız oynamak. Alın abi, Yuzong oynayın. Yuzong yani TF'nin ölümsüzü oluyor ya, böyle bir şey yok. Bence şeyi de alın bu arada, hani Yuzong oynuyorsanız ölümsüzlük alın.
Lan oğlum kaç. Ne biçim vuruyorum biraderim ya. Ben mi öldürdüm? Ben birini öldüremedim mi? Evet öldürmüşüm. Şansa bak la. Ben yukarı falan gitti sandım da Blue'ya dönmüş. Halbuki gördüm adamın orada olduğunu ya. Gaza geldim alırım falan diye. Hadi bakalım Van Van izleyelim biraz. Kim alacak? Kerry mi Van Van mı? Kerry ya galiba. Van Van ulti açana kadar Kerry yok eder. Aha. Öldü. Peki Lancelot hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Çok güçlü değil mi? Al, bak şu an Kagura hemen şemsiyesine dön işte. Aa, anladım yapmaya çalıştığını. Bence siz de anladınız. Şemsiyeye dönecekti tekrardan. Adamı stunlayacaktı ama menzilinden çıktı şemsiyenin. Şemsiye ona geri dönmek zorunda kaldı. Olay kötü biraz. Evet benim de başıma geliyor bazen. Fail oluyorsunuz. Tamam bunu da aldık. Bundan sonra ne çıkacağız? Bundan sonra büyü direnci kırma çıkalım. Büyü nüfuzu çıkalım. Ha, ya da şey de çıkabilirsiniz aslında rakibe göre arkadaşlar. Kar sopası. Kar sopası mesela şu an etkili bir item olur. Kar sopası alayım ben. Büyü. Şuradan kar sopasını. Şu da olabilir arkadaşlar. Yıldırım copu. Ama abi ben fani hatırat mı aldım ya? Kar sopası istiyorum ben. Lan item seçeceğiz diye lordu vereceğiz ha. Abi girdirmiyor tik. GG. Yine veriyoruz oyunu dayı. Yine veriyoruz dayı. Dayı. Ama onu aldılar. Tamam Tigreal düştüyse birazcık zorlayabiliriz ya. Ben öyle düşünüyorum. Abi şurayı ittirin şurayı. Lan zorlayabiliriz deyip lane ittiriyorum. Ben de hatalıyım şu an ya. Şu an ben de hatalıyım arkadaşlar. Gel buraya gel. Tek attı. Bir tık hatalı oynamış olabilirim ya. Ama lane de çok gidecekti ya o zaman. Kuleye kadar dayanacaktı ya. Ya zorlamak da istiyordum bir yandan da. Bu kadar minyon şeyde olmasaydı, geride olmasaydı zorlardım da. Çok gerideydi be. Şu an sıkıntı carry arkadaşlar. O carry'i düşürmemiz lazım. O carry'i düşürmezsek oyunu bitirecek adam. Kaç K kasmış? <gasps> 11K kasmış. Ebenin. Bizim ADC 8K'da tanksız oynuyordu. Ona bir şey demek istemiyorum.
Baskını sattım. Baskını sattım arkadaşlar. Baskına gerek yok artık çünkü çok toplu duruyoruz. XP alamamak kötü olur. Geride kalırız. Yuzong burada. Denedim orayı bir. Johnson ulti attı. Niye gözüktü lan onlar bir anda? Nereye gideceğimi şaşırdım şu an. Boşa gitti ulti. Aslında Kerry'e gitmemiz lazımdı. Bunlar burada boşu. Abi ben de bunlara şey yaptım ya. Kerry dururken. Bak bak orayı kapatalım. Bak bak orayı kapatalım. Bir dur yerinde la. Allah'ım gidemeden aldı. Kanser etti da. Yıldırım jobu mu çıksaydım ya? Bu kadar defans yapmaya gerek var mıydı? Support olduğum için böyle defansif gidiyorum. Aslında Yıldırım jobu çok iyi gider arkadaşlar. Ben bundan sonra Yıldırım jobu çıkalım. Geç oldu bir tık ama. Ya bu oyunu kazandıracağım bu arada. Yani kazanacağız bu oyunu. Başka çaresi yok. Bu oyunu kazanmamız lazım. Ben artık oyun kazanmak istiyorum. Değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış etrafımı. Hadi çocuklar hayalet gibi saralım etraflarını. Hadi. Blue var mı? Yok. Şurada bir bekleyeyim ben. Tek başıma çıkmak istemiyorum. Çok dağınık oynuyor bizimkiler şu dakikada. O ne güzel hile. Güzel ulti. Hayır. Hayır. Gel buraya. Kaçırdık. Ben niye Lancelot? Lancelot üstüme gelince niyeyse saflaştıra basasım geliyor ya. Birazcık bir tık bronz gibi oynadım ya. Bir tık bronz gibi oynadım. Usta gibi oynadım orayı. Bakın böyle hatalarımı da söylüyorum arkadaşlar bu arada. Benim için çok güzel oluyor yani. Kimse hatasız değil. Herkesin hatası oluyor yani. Abi Lancelot'u atmak istemiştim ben onu. Değme kardeş yaralıyız. Allah'ım bu şarkı ağzıma takıldı.
Johnson'ın hile olma ihtimali. Oo. Demiştim yani Johnson'ın hile olma ihtimali yok. Tamam, burayı çıkaralım abi. Güzel. Güzel güzel. Lan şeyin, Kagura'nın şemsiyeyi doşladım. El alışkanlığı. <gasps> Abi çok vuruyor ya. Lan oğlum onu orada beklemiyordum ya. Kaç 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 kaç. Alırsınız. Tamam güzel. Ultiye gerek var mıydı Dyrroth? Bence yoktu. Ya sen Dyrroth'a akıl vereceğine kendine bak ya. Aptal. Bok gibi oynadın işte. Tam yıldırım copunu alırsak iş kolay ya. Şunu satabiliriz belki sonradan. %20 düşürme ama çok iyi değil mi ya? %20 çok tatlı değil mi? Çok tatlı. %10 da bu %30. Bakayım adamlarda ne var? Tigreal var. Büyü direnci çıkan Carry var. Başka büyü direnci çıkan yok aslında. Yo, Tigreal var. Tamam aynen. Acaba diyorum şeyi satsam, ayakkabıyı satsam, bekleme süresi mi alsam? Ya yok abi, ondan mepek olması imkansız yani. <laughs> Videosu var zaten. Yani gözümüzle gördük abi, ondan mepek olması çok zor. Artık ölmek istemiyorum. Donmuş, donmuş. Donmuş balyoz. Neydi lan, donmuş yürek miydi? Neydi lan bu itemin adı? Kar sopası. Neden donmuş yazıyor orada? Aa, çok güzel oynadı. Kar sopasını da çıktık ya, daha durduramazlar ya. Bitirdik ya oyunu. Şu şeyin kar sopasının olması bana rahatlık veriyor ya. Valla. Bir yere girerken rahat ediyorum o olduğu için. Geriye atmak istedim ama olmadı. Geriye attım. Şey olmasaydı. Ölüm meleği.
Gördüğünüz gibi kar sopası beni kurtardı. GG. Evet arkadaşlar, yine mid oynamak isteyip destek oynadığımız bir oyun oldu. Bilmiyorum, umarım <laughs> keyif almışsınızdır. Destek şeyi meta'ya sokmaya çalıştık. Cyclops'u destek olarak meta'ya sokmaya çalıştık. Mid olarak oynasaydım bu arada bayağı killim vardı. Hani 20'ye falan gidiyordum büyük ihtimalle. 6.4 alacak adam mıyım ben ya? He? Alo. Size diyorum MBL alo. Evet arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Şöyle herkese verelim honorunu. Kimse küfür etmedi. Bu hoşuma gitti. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık biz de büyüyelim. Bu emeklerimizin karşılığı olsun arkadaşlar. Lütfen bir like'ı çok görmeyin. Biliyorsunuz like çok önemli arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.